Bu video serisinde sizlere Hyper Teknoloji altyapısını kullanarak dijital ürün ve app'in satış sitenizi nasıl kurabileceğinizi, yönetim panelinizi nasıl kullanacağınızı bölümler halinde anlatacağız. Bir app'in satış sitesi kurmak için yapmanız gereken ilk adım hyperteknoloji.com sitesinden bir üyelik oluşturmak ve ardından e-ticaret paketleri kısmından kendinize uygun olan paketi satın almak. Paket detaylarını site üzerinden kontrol edip sizin için en uygun olanı belirleyebilir ve satın alabilirsiniz. Ardından giriş bilgilerinizle Hyper Teknoloji yönetim paneline erişim sağlayabileceksiniz. İlk olarak yönetim panelinizi nasıl özelleştirebileceğinizi ve giriş ve güvenlik ayarlarını nasıl ayarlayabileceğinizi gösterelim. Yönetim paneline giriş yaptıktan sonra ekranınızın sağ tarafında panel özelleştirme menüsü sizleri otomatik olarak karşılayacaktır. Paneliniz varsayılan light tema olarak gelecektir. Bu bölümden dilerseniz koyu temayı da seçebilirsiniz. Sol menü ayarında ise tıklandığında sitede açılacak menüde ekranda gördüğünüz bu seçenekler arasından hangi alanın gösterileceğini belirleyebilirsiniz. Üst bildirim ayarlarında ise aynı şekilde bildirim seçeneklerinizi ve seslerinizi özelleştirebilirsiniz. Bize sat, ödeme ve bakiye çek menüleri için de benzer ayarları belirledikten sonra kaydet deyip bu paneli kapatabilirsiniz. Bu panele tekrar geri dönmek istediğinizde panelinizin sağ üst kısmında yer alan profil ikonunuza tıklayıp Kişiselleştir menüsü altından bu bölüme tekrar ulaşabilirsiniz. Şimdi giriş ve güvenlik ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Bunun için sol panel menüsünden site ayarları kısmına, oradan da giriş ve güvenlik ayarları kısmına geliyoruz. Burası tüm doğrulama, güvenlik ve Google Captcha gibi sitenizin işleyişi ve güvenliği için önemli güvenlik ayarlamalarını yapabileceğiniz bölümdür. Genel ayarlar bölümünden TC kimlik doğrulamasını isteğinize göre belirleyebilirsiniz. Bu ayarlar bir kullanıcının sitenize üye olurken karşılaşacağı güvenlik adımlarını etkiler. TC kimlik doğrulamasını tamamen kapalı, kapalı, değiştirilemez, açık değiştirilebilir veya açık değiştirilemez olarak belirleyebilirsiniz. Bu seçeneklerin ne anlama geldiğini öğrenmek için mouse'unuzu ilgili butonun hemen üzerinde yer alan info ikonuna getirmeniz yeterli olacaktır. Bunu diğer seçenekler için de uygulayabilirsiniz. Google Captcha kurulumunu nasıl yapacağınızı öğrenmek içinse yine panel içerisinde yer alan kurulum rehberinden yararlanabilirsiniz. Benzer kurulum rehberleri Twitch, Facebook, Discord, Google Client kurulumları için de panelinizde yer almaktadır. Bu bölümde yanında info bilgisi olmayan seçenekleri kısaca anlatayım. Misafir alışverişi bölümü bir kullanıcının siteye üye olmadan alışveriş yapıp yapamayacağını belirler. Bu ayarı tercihinize göre buradan açık veya kapalı durumuna getirebilirsiniz. Oturum süresi ise bir kullanıcının siteye kullanıcı bilgileriyle giriş yaptıktan sonra oturumunun ne kadar süre açık kalacağını belirler. Buradan standart 720 saat yani yaklaşık bir aylık bir oturum süresi belirleyebilirsiniz. Bildirim süresi üyelere gönderilen bildirimlerin ne kadar süre orada kalacağını belirler. Bunu da maksimum 10 gün olarak belirleyebilirsiniz.
Bekleyen maksimum ödeme bildirimi ise bir kullanıcının peş peşe kaç ödeme bildirimi yapabileceğini belirler. Burayı da standart 5 olarak belirleyebilirsiniz. İlan gösterim çarpanı ise ilan oyuncu pazarı kullanan kişilerin ilan görüntülenme sayısında yapabilecekleri değişiklikleri etkiler. Çekiliş minimum tutarı ise sponsorlu yayıncılar veya anlaşmalı kişilerin oluşturacağı çekilişlerin minimum tutarını belirler. Bu alanı da minimum 100 TL olarak belirleyebilirsiniz. API SMS bildirimi ise kullandığınız paket eğer bu özelliği destekliyorsa açık veya kapalı durumuna getirebileceğiniz bir bölümdür. API ile alacağınız siparişlerde SMS gidip gitmeyeceğini bu bölümden belirleyebilirsiniz. Stok saklama ayarları bölümüne geldiğimizde ise sisteme eklenen stokların şifrelenebileceği yerdir burası. Açık seçeneğini seçtiğinizde e-mail veya SMS yoluyla bildirim alabilirsiniz. SMS entegrasyonunuz aktif değilse e-mail bildirimini seçip OTP'yi info mailinize yönlendirerek yönlendirilen OTP'nin kaç dakika geçerli olacağını da bu kısımdan belirleyerek ayarlamalarınızı tamamlayabilirsiniz. Ürün yorum hediye ayarları kısmında ise sitenizden alışveriş yapan kullanıcıların sipariş ekranında yorum yapmaları için pop-up seçeneğini aktif edebilirsiniz. Yorum hediye ayarları düzenlemesi içinse örneğin 50 TL üzeri yapılacak her siparişte sizin belirleyeceğiniz bir miktar veya oran üzerinden hediye belirleyebilirsiniz. Burada yorum uyarısını açık ya da kapalı durumuna getirebilir veya yorum tipini sadece yorum girilen veya yıldızla puanlandırılan yorumların gösterileceği ve ödüllendirileceği şekilde özelleştirebilirsiniz. OTP ayarı bölümünde ise kullanıcıların site ya da panele giriş yaparken OTP isteyip istemediğimiz ayarları özelleştirebileceğimiz bölümdür. OTP'yi açık duruma getirdiğiniz zaman kullanıcılar siteye veya panele giriş yaparken OTP doğrulamasından geçmek zorunda kalır. Site içi bakiye transfer ayarları. Sistemimizde üyeler birbirlerine site bakiyelerini mail yazarak transfer edebilirler. Bunu açık yaptığınızda herhangi bir transfer durumunda TC onayı isteyebilir, yapılacak olan transferde komisyon talep edebilir, sabit bir ücret belirleyebilir veya minimum ya da maksimum tutar belirleyebilirsiniz. Çekilebilir bakiye dönüşüm ayarları. Bu kısımsa bir kullanıcının siteye yanlışlıkla para yüklemesi veya yanlış bir tutar yüklemesi durumunda bu işlemi geri alma durumuna müsaade edip etmeyeceğiniz bölümdür. Bu bölümde de aynı şekilde yüzde komisyon, sabit bir miktar veya minimum tutar belirleyebilirsiniz. Evet, sitenizin genel güvenlik ayarlamalarını bu şekilde yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra ayarları kaydet seçeneğine tıklayarak, ardından siteyi güncelle diyerek yaptığınız ayarlamaların aktif hale geçmesini sağlayabilirsiniz.